Aa, sen
Merhaba arkadaşlar, bugün videomuzda Minecraft oynayacağız. Annem benim bilgisayarımın kulaklığını taktım ben. Annem de PS'nin kulaklığını taktı.
Başladık. Ben miyim?
Oy.
Evet, benim bu.
Hoş buldum.
Neredeyiz şimdi? Evimiz orada.
Benim kulaklığın ses şeyi nerede ya? Hani sana yemek verdim ya onları.
Nerede?
Yemeğe baksana, orada bak, biftek. Pişmiş domuz pirzolası.
Yiyemiyorum.
Basılı tutacaksın. Oh be anne, çatır çutur ne yiyor?
<laughs> Çok komik.
Annem bu oyunu çok sevdi.
Ay.
Bir de gitti 42 yaşında. Arkadaşlar ilk defa 42 yaşında falan oynayan birisi görmüşsünüzdür.
Yok yok, herkes oynuyordur bence.
Anne öyle bir şey yok. Herkes mi oynuyor sana?
Ben sana arkadaşlık etmek için anneciğim.
Anne, arkadaş etme için YouTube videosu için de anne.
YouTube videosu için işte. Neredesin ördek?
Anne <laughs> dolandırıcı mısın? Yanlışı söylüyorsun.
Ne aldım ördekten ben şimdi?
Tavuk eti.
Gideyim akşam gece olmadan, canavarlar çıkmadan.
Anne benim ev var ya, ev yaptım.
Tahta lazım mı? Kazayım bir şeyler.
Aa.
Ne lazım?
Beyaz tahta lazım ama bulamazsın. Çok zor bulmak.
Aa, ben onu buldum geçen, vardı bende.
Buldun sen, bulmuşsun da balta verecektim ama dur.
Ha.
Gel eve gelirsen balta veririm. Arkadaşlar sana böyle bir yer buldu annem. Ben de hemen dur orada geleceğim dedim. Ondan sonra batı şurada da sandık bulduk.
Gece olmuyor değil mi?
Bakın içinde şunlar var. Büyülü. Tırılmazda 2 var ortada.
Neyle bu ağacı bununla mı? Yanlış şeyle mi? Yemekle yapıyorum değil mi?
Boş elinde yap.
Boş elle böyle mi?
Evet. Sana ben şey getireceğim de. Neydi onun ismi?
Ney?
Tazma.
Allah'ım.
Allah'ım ya Rabbim. Annem oynamayı bilmiyor. Tabii ki de bilmeyecek. Ne yapacaksa bilecek.
Öğreneceğiz. Kazacağız.
Tazacağız, tazacağız, öğreneceğiz. Mini adımlarla öğreneceğiz.
Ben sana hep böyle envanter toplayacağım. Sen de
Evi inşa edeceğim.
evet.
Yalnız evimden çok uzaklaşmak istemiyorum. Sonra canavarlarla boğuşuyorum.
Anne. Anne.
Şurada eşek var.
Eşeği öldür.
Öldüreyim mi?
Öldürme, öldürme. Anne öldürme.
Neden?
Anne ona dur dur.
Ha.
Ona şey sandık tatıp üstüne eğer tatıp gezebiliyorsun.
E tamam al. Ben şuradan koyunlara gideyim.
Sen öldür onları. Kılıç vereyim mi sana?
Yok.
Taş kılıç.
Buraya gel. Buraya gel.
Buraya gel bili bili.
Çok
Ana ben de iki tane toyun buldum. Ben de öldürüyorum.
çok hızlı gidiyor ya. Hayret.
Anne sana balta verirsen baltayla öldürürsen balta iki atıyor.
Şurada da var.
Aa, taş balta taç vuruyordu. Taş balta bir de 4. Yani taş kılıç.
Nereye gitti koyunum? Allah'ım gene kayboldu.
Eşek nerede?
Sen şuraya düşmüştüm, yine düşmeyeyim. <laughs> Gene düşmüşüm.
Ben düşmedim bir yere.
Çukura düşmüşüm.
Annem daha demin karakterimi değiştirelim dedik. Ondan sonra o da yanlışlıkla böyle yaptı karakterine.
E sen nasılsın? Sen de onun gibisin işte.
Ben kendim erkek yapacağım. Gide gide gel gide.
Sen de kızsın.
Yapacağım ben kendim bunu diyorum işte.
<laughs> Gel, gel bili bili.
Bili bili öldürmek için balta vereyim sana. Ama eline bunu alacaksın. Gel bak. Buna vuracaksın. Ya bir almadın ya. Taş balta veriyorum sana. Aldın. Git. Taş baltaya git.
Nerede?
Anne. Verdim ya.
Aldın mı?
Evet.
Tamam.
Envanterinde git. Elini al.
Envanter neyle çıkıyor? Kareyle mi?
Çık. Buradan.
Oğlum envanter L1.
L1'e bas. L1. Geri. Heh, tamam. Şu. Tamam. Buna saldıracağız.
Anladım. Buraya gel.
Bu iki atıyor toyuna.
Şurada bir tane daha vardı koyun. Gece mi oluyor? Sanki güneş batıyor.
Biraz. Biraz.
Benim gitmem lazım eve.
Anne tutma ya.
Aa vallahi gidiyorum ben.
Anne eğildin.
Kalk.
Annem oyunu bilmediği için.
Kalk kısmaya.
Anne seni tasma bağlayayım mı istersen? <laughs> İttir ittir.
Ay yine düştüm.
Anne düşmedim bir yere.
Heyecan yaptım.
Anne gel benimle.
Bir dakika.
Sana yol yaptım bak. Yavaş yürüyeceksin. O yolda. Yavaş yürü.
Anne?
Hayır.
Anne. Geleceğim bak. Dur. Sen zaten atacağım oldu, zombiler geldi. Sen yüz eve.
Suda mıyım ki ben?
Evet, sudasın. Şu atı hemen eve sokmam gerekiyor. Çünkü diğer atları da alacağım. Çok güzel atlar. At taçmış ya. Anne sen ev taç, ben geliyorum.
Kaçıyorum anneciğim.
Baltayı da verseydim bari. Zombiler mombiler gelecek.
Şurada zombiler var, örümcekler var.
Anne sen eve git. Boş ver sen o eve git uyu. Muhammed'in evi orası.
Bizim ev nerede?
Bizim ev diğer tahtadan yapılma.
Hani?
Kahverengi. Orada beyaz beyaz lamalar zıplıyor.
Görüyorum. Çekil önümden. <laughs>
Baba ya. Videodayken meyve veriyor bana ya.
Nasıl açıyorduk kapıyı? Kapıyı kırdım galiba.
Hadi gir.
Kapat şunları.
Anne dur. Anne dur, kapatma gel. At gel. Gelsene at. At gel içeriye. At gelsene içeriye.
<laughs> Ne yapacaksın at içeride?
Anne diğerlerini alacağım.
Yiyorlar mı zombiler?
Hayır. Gidiyor bunlar. Anne sen evde kal. Yat sen. Ben diğerlerini alacağım. Tek tasmam kaldı zaten. Lamaları da öldürmek istemiyorum. Hayır.
Ne oldu?
Gitmişler. Tamam Muhammed ağlasın o zaman. At çok güzel de o yüzden. Gitmiş diğerleri.
Sen yatarsan gündüz olacak değil mi?
Ay ben, ikimiz aynı anda yatmamız gerekiyor uyumamız için. Sen benim peşimden mi geliyorsun? Gel. Gel. Gel bir. Gel biraderim gel. Hayır. Aa vurma. Aa, vurma. Şimdi mi vurasınız geldi ya?
Allah'ım atla yan yanayım bir odanın içinde.
Anne. Anne ölüyorum ben.
Kaç kaç eve koş.
Kaçmam ben, torta atmayayım.
Açayım mı kapıyı?
Aç sen, ben geliyorum. Örümceğin üstüne atladım.
Ay ne yaptım?
Boş ver sen. Evde at olduğu için sen yat. Bekle sen.
Ne oldu, bir yerlerimi kazdım.
Anne sen yat.
Ay at geçmiş önüme.
Anne yat sen, ben geldim. Açma tabii.
Açtım gel. Kapat. Hemen de kapatıyorsun ya, ben oku bulasıya kadar. Aa, vallahi geldiler. Hadi yatalım.
Tabutalar yat.
Ay hemen de yattı. Gelir gelmez.
<laughs> Anne ya.
Ay şimdi yatağımı da bozacağım.
Anne dur.
Kaçta yatıyordum?
Baltayı versene bana.
Kaçta yatıyordum?
L2.
Beyaz yün diyor.
L2. Anne dur be. Kendime bir şey vereceğim de zombileri öldüreyim diye. Al.
Allah be.
Al.
Yatır beni ha. L2. L1, L2. Yatamadım işte, yaptım. Yat hadi yat.
Uyuduk. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Çekil be at.
Günaydın.
Günaydın. Ay!
Kim vuruyor?
Hayır, atın üstüne bindim ya, sıkıştım. Bindik ya.
Ha, açayım mı kapıyı?
At ölmüyor, ben ölüyorum. Aç. Çık, çık sen. At çıkmaz. Çıkma. Çık, at, at, at. Ben buraya cam evi yapıyorum. Anne öldü. Anne. Anne kaç. Bırak bana annemi.
Allah'ım. Aha.
Beni mi takip ediyorsun?
Yo.
Bana geliyor.
Ormana gideceğim.
Orman.
Ormanı arıyorum.
Şurada.
O değil bizimkisi. O yazlık ev yapacağımız yer.
Niye?
Öyle dedin ya, bizim orman burada işte.
Anne orası değil. Ben yaz evi buraya yapacağım. O da
Ha, ay geliyor geliyor.
anne dalamaz sana, sabah olduğu için tortuyor.
Öyle mi?
Evet. Tortuyor değil de.
Onu öldürünce ne oluyor?
Bir şey olmuyor. Öldürme sen yine de. Öldürür de seni. Anne kaç!
Ne oldu?
Kaç sen!
Kim geliyor?
Mızrağı attılar sana. Ya da bana bilmiyorum, mızrağı attılar.
Ay boğulacağım şimdi.
Sen eve gel. Neyse sen git odun toplamaya.
Allah'ım.
Ne oldu?
Yok bir şey. Yüzüyorum işte karaya.
Arkadaşlar odunum bitti maalesef.
Ah.
Yeme alıp annemle birlikte odun toplamaya gideceğim.
Ben kazayım mı azıcık?
Anne sana bot vereceğim. Ayakların üşümesin artık, çıplak ayaklar. Oyunda giymen gerekiyor. Gerçekten ama oyunda giy.
Allah'ım niye hep yukarı gökyüzüne bakıyorum ben ya?
Anne.
Şuradan ağaç düşmeden içine.
Gide ananı Slenderman. Ay Slenderman diyorum. Neydi onun ismi ya Rabbim? Sap error verdi. <laughs> Saplar error veriyor.
Sen benden çekici aldın mı?
Aldım, sana daha iyisini getireceğim. Yemek alıyorum ha, açlıktan ölüyorum. Çünkü. Çiğ mornay ne yapayım ben? Çiğ çiğ. Yemem ben çiğ çiğ. Çiğ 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 çiğ. Çiğ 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 çiğ.
Şurada demin keçi mi o?
At. Anne oyunda keçi de var.
Vallahi vardır.
Var. Ama bizim Minecraft'ta mod.
Buraya gel. Buraya gel. <laughs>
Buraya gel bili bili seni yiyeceğim.
Ha, nerede et?
Ha? Et mi?
Yedin mi?
Geldi sana. Git.
Ha.
Neyse ben onu pişiririm.
Oo, iki tane var burada kuzu kuzu.
Anne sen tuzlu mu pişir?
Ben olmasam yemeğin olmayacak ama.
Anne ben Muhammed'le biz yemek aramaya gidince milyon tane yemek topluyoruz. Ama sen de hiç çıkartıyorsun ha.
Benim...
Ben gidiyorum denize atlıyorum. Denizden yosun topluyoruz. Yosun yiyoruz.
Vay.
Yosun iyi yani, çok toplanıyor.
Buraya gel. <laughs> Kuzucuk.
Anne!
Ne oluyor?
Atın üstüne bindim, ölüyordum. Bilmeyin arkadaşlar böyle minik yerlerde.
Ya en sonunda kuzu.
Tuzu tuzu gel gide.
Aa, beyaz ağaç değil mi o yukarıdaki?
Evet. Beyaz. Ender Pearl versem de işte sana yanına ışınlansam Ender Pearl'de çok zor bulunuyor. 2 tane Enderman öldürdük Muhammed'le.
Ay, bir şey vardı orada siyah.
Bir de babda ababa babda bu da bu da babda bu da bu da bu da.
Hem evime de yakın burası.
Anne olta yapayım mı olta?
Balık mı tutacağız?
Olta yapayım mı?
Yap.
Tutalım mı? Öyle yemek kazanırız bak. Daha iyi. Arkadaşlar daha iyi mi? Sence? Sadece taş tane yapabiliyorum. Bir tane olta yapabiliyorum anne. Tek bana.
Olsun. Sen yap.
Toplamaya çok